Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizinle Minecraft'ın e, ilk bölümünün çekiyoruz. Minecraft serisinin ilk bölümü olacak. Yaklaşık kaç saattir oynuyorum ben? on iki üç buçuk saattir falan oynuyorum. Madene indim, şunu yaptım, bunu yaptım, öyle aşağıya tavuk çiftliği kurdum. iki üç tane koyun var içeride. E, bunların haricinde pek bir şey yapmadım. Şöyle göstereyim size kaynakları böyle. Kaynaklar şu şekilde. Ee, ok şu şekil. Ee, ev şu şekilde. <laughs> Diamond buldum. Nereden buldum bunu? Şeyden. Köylülerin bazen böyle maden yap. Köylüler maden yapıyorlar ya böyle. Ee, belli noktalara böyle çitlerden falan böyle. Ne böyle dedim lan yarım saatte. Çitlerden falan böyle şey. Ya yine böyle dedim, görüyor musunuz? Çitlerden falan yapıyorlar. Şöyle karemsi bir şey işte. Karemsi. kırk dört tane demir külçemiz oldu. Lapisimiz var. Elmasımız var. Ee, kızıl taşımız var. Gül kırmızısı mı? Aşağıda bulmuştum herhalde onu. Az biraz sonra zaten tavukları falan da göstereceğim. Bu dokuz tane pişmiş tavuğun normalde on sekizi ben yedim. Evet, çok acım ben. Aç gözlüyüm ben. <laughs> Bunları topladım aşağıya, zaten çölün üstüne yaptım. Alt tarafta şey var. Tavuklar var işte. Bunlar hep oradan çıktı. Cam yaptım buraları falan. Çöp kutusu yaptım, onu göstereyim. Ee, bunlar böyle zaten. Şunun içinde hiçbir şey yok. Şöyle ağır ağır gideyim. Aa, buraya bir tane böyle şey yaptım. Ee, ne denir? Çöp kutusu. Çöplük. Öyle bir şey yaptım işte buraya. Sağ tık yapınınca kapanıyor. Vay anama. Vay anama. Anama süper. Evi de göstereceğim biraz sonra dışını. Ha böyle işte. Çoluk çombalak böyle dolaşıyorlar. İki tane, üç tane koyun var. Şuraya böyle bir yer yaptım ki içeri geç konuşamadım. Orayı geçemesin bu orospu çocukları diye. Burada bir sürü tavuk öldü. Yani burada ben burayı yaparken böyle içeri böyle girdiler. Orada orası da açıktı zaten. Ondan sonra içeride böyle yanıp yanıp öldüler bir de. Vay anasını. Oyunda hileyi iki üç kez kullandım. O da zaten time set içinde. Çünkü yün bulmak çok zordu.
Yani şu şu masum surat, yani şey, ne diyeyim size. Ha bak şu bize bakan surat, şu an bize bakan surat aşağıya yüzü. Çünkü onu biz game mode'dan aldık. Niye kaçıyorsun lan? Neyse. Gidelim. Ne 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 ne. Hemen bir game mode'a gireyim ben. Ee, size dışarıyı göstereceğim. Haritayı gezmedim. Hiç gezmedim hem de. Ama bak böyle bir ev yaptım. Nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Oku bakayım. Ait. Nasıl olmuş? Arka tarafı zaten cam olmaz. Nasıl olmuş yani? Güzel değil mi? Şurayı doldurayım ben. Hop. Evet böyle şey oluyor. Game mode'a girince bazen böyle kasıyor. Minecraft'ın sürümünden midir nedir? Ne bok gibi bir şey oluyor böyle işte bak. Game mode'a girince böyle kasıyor işte. Şu anda videoda çok fazla kasıyor olarak gösterecek. Videoda, evet yanlış söyledim. Videoda çok fazla kasıyor gösterecek bunu yani. Yani şuradan şuraya gitmesi bile yani üç dört harekette gidiyor gibi gözükecek. Allah lan. Aa, elimi vurdum. <coughs> İşte o kasma oyunda ben oynarken olmuyor işte. O sorun garip bir sorun. Enderman'e bir kere vurmuştum, o ölmüştü, ne, ne ma, bok olmuştu o. Evet, bu bölümde hiçbir şey yapmayacağız. Sadece ben tanıttım size yerimi falan. Bak bak görüyor musun bak. Nasıl kasıyor hayvan. Adventure'a geçince hiçbir şey kıramıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, bugünlük bekle. Dışarı bakayım. Bir şey de gözükmüyor ya. Camlara bak amına koyayım. Şöyle bakayım. Ne yapayım ya? Ne böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, ne diyeyim yani. Kendinize iyi bakın. Bu serinin devamı gelecek. Şu kasma sorununa bir çözüm bulayım ben. Ee, yavaş yavaş da veda ediyorum. iki üç dakikalık video olsa bile bana yeterdi ama kaç oldu ki? on üç. Ee, altı dakika falan olmuş herhalde da. Herhalde şey, şey, konuşamadım. Herhalde altı dakika falan olmuş video. Bunun bir de yüklenmesi var. yirmi dakika, yirmi ne amına koyayım ya. on dakika yüklenir harbiden ama. Konuşamıyorum bile. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.